Kanal D'nin sevilen dizisi Arka Sokaklar bildiğiniz gibi bir süredir ekranlarda değil. Dizi ne olacak? Devam edecek mi? Komiser Mesut olarak tanıdığınız Şevket Çoruh geri dönecek mi? Bu videoda bunların cevabını bulacaksınız. Şevket Çoruh'a diziye dönecek mi, dönmeyecek mi? YouTube kanalında katıldığı bir programda soruldu. Şevket Çoruh şöyle diyor. Çok yoruldum. Tiyatroyla beraber devam ettirmek çok zordu. Başka karakterler oynamak, başka işler yapmak ama bir yandan da birazcık dinlenmek. 17 sene boyunca hiç kış filmim olmadı. Yazları sinema filmi çeken, kışları dizide oynayan bir insan haline gelmiştim. Ama şimdi daha başka projelerin içerisinde olmak için bir fırsat oldu benim için. Ben Mesut ile konuştum. Biraz agresif birisi biliyorsunuz. Çok laftan anlamıyor. Kesinlikle dönmem diyerek diziye dönmeyeceğini açıkladı. Dizi devam edecek mi? Bu sorunun cevabını dizinin yapımcısı Türker İnanoğlu'nun oğlu İlker İnanoğlu katıldığı TV programında cevapladı. Babamın sağlığıyla uğraşıyorduk. Şimdi eve geçti. Sağlık durumu yavaş yavaş iyiye gittiği için inşallah devam edeceğiz diyerek dizi sevenlerine güzel bir haber verdi. Dizinin kanal değiştireceğine dair iddialar vardı. Onun da olmayacağını söyledi. Büyük ihtimal Arka Sokaklar kendi kanalında Kanal D'de kısa bir zaman sonra yayınlanmaya devam edecek. Bu tür videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olur musunuz?